Herkese selamlar dostlar. Avalaunch ön satışları hakkında konuşacağız. Bugün Instagram'dan çok fazla istek geldi. Ee, geçen Roco Finance ön satışını paylaşmıştım. Ee, diğer ön satışlar hakkında bilgi vermem istendi. Ben de istek var diye e, yeni ön satış var. Oh Finance, bunun hakkında video çekeceğim. Nasıl katılırız hakkında olacak bu. Proje incelemesi değil. Eğer istek gelirse proje incelemesini de yaparım. Şimdi e, Avalaunch ön satışlarına katılmamız için dostlar adım adım bahsedeyim. MetaMask'imize avax cüzdana ekliyoruz. Yani avax ağına ekliyoruz. Zava almamız gerekiyor. Zava alıyoruz. Stake ediyoruz ve stake ettiğimiz miktara göre bize alım adedi veriyor. Alım miktarı veriyor. Yani herkes alım yapabiliyor dostlar. Bir adet de olsa alım yapabiliyorsunuz. Yani bunda whitelist e, sistemi yok. Herkese bir pay düşüyor buradan. E, geçmiş ön satışlara baktığımızda da geçen Roco Finance ön satışına baktığımızda misal beş yüz tane Zava stake eden birisi dört yüz kırk bir adet alım sağlamış. Hani bunlar e, ön satışlara göre değişiyor. Alan kişilerin sayısına da göre değişiyor. O yüzden hani bunlara da çok dikkat etmeyin. Ortalama olarak almaya çalışın. Ee, en kötü hani ne kadar çıkarsa o kadar alırsınız dostlar. Ama ben kesinlikle değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Şimdi adım adım ilerlememiz gerekirse ilk önce nasıl MetaMask'e avax chain ekleriz bundan bahsedeyim dostlar. Buradan öncelikle Expand View diyoruz ve MetaMask'i buraya açalım. MetaMask ağına benim olduğu için ekleyemeyeceğiz ama ben göstereyim. Özel R P C diyoruz. Buradan ben bu adresi de bırakırım size. Avalanche Network adını alıyoruz. Network name'e yapıştırıyoruz. U R L'sini alıyoruz dostlar. Şöyle U R L'yi de alayım. Pardon. U R L'sini alıyoruz. Onu da buraya yapıştırıyoruz. Chain I D var ondan sonra. Chain I D'sini de alıyoruz. Gördüğünüz gibi bende hata verdi. Bende olduğu için pardon. Mesela yazdık. Oradaki Chain I D'yi buraya yazdık dostlar. Uzatmaya gerek yok. Zaten ekleyemeyeceğim. Oradakileri siz kopyalayıp yapıştırırsınız. Buraya da e, avax olarak yazıyoruz. Sembolü gerisine gerek yok. Buradan kaydet diyorsunuz. Direkt cüzdanınıza ekleniyor. Bu cüzdanınıza şimdi sizin herhangi bir borsadan ya avax yollayacaksınız ya da KuCoin vesaire Zava alıp Zava yollayacaksınız. Size kalmış. Avax yolladığınızı varsayıyorum. Kesinlikle ama avax olması gerekiyor cüzdanınızda. Çünkü avax'lar, avax'ta fee ödüyorsunuz. avax'ta birazdan anlatacağım, bir avax'ınızdan, avax'ınızın da bulunması gerekiyor. Şimdi Pangolin sitesinden avax'ta Zava alabilirsiniz dostlar veya Zava'yı satıp avax alabilirsiniz. Buradan işlem yapabilirsiniz yani. Burada da avax chain üzerinden yapılıyor işlemler. Şimdi Avalanche'a giriyoruz. Öncelikle bizim ön satışa katılmaya hak kazanmamız için stake etmemiz gerekiyor. İstediğimiz kadar stake sınır, sınırı yok. Ne kadar fazla stake ederseniz o kadar fazla alım hakkına sahip oluyorsunuz. Kısaca mantık bu. Şimdi buraya geldiğimizde e, elimizde Zava olduğunu varsayıyorum ve buradan Zava'larınızı stake edeceksiniz dostlar. Ben şu an e, buradan çekmiştim. Dün Roco Finance satışını yaptım. İşlemde olduğum için şu anda MetaMask'te yok ama kesinlikle ben de bu ön satışa katılacağım. Ya bu gece ya da yarın sabah ben de stake'imi yapacağım.
Daha önceden keşke hani bilseydim direkt geleceğini. Ben duymamıştım. Çektikten sonra duydum yeni ön satış geleceğini. Ondan sonra da geri şey yapmadım. Hani yüklemedim. Yatırmadım hesaba ama yatıracağım bu gece tekrardan. Buradan stake ediyorsunuz. Stake ederken şöyle bir olay var. yüzde iki sizden komisyon ücret alıyor. Misal on tane veya yüz tane Zava stake ettiniz. iki tane Zava ücret alıyor sizden. Bunu da her yatıran kişiden alıyor ve yatırdınız buraya, siz nasıl e, burada Zava'yla stake edince Zava kazanabiliyorsunuz. O da şöyle oluyor. Hani biz yatırdığımızda iki Zava bizden komisyon ücreti alıyor. Bunu herkesten yapıyor ve stake eden kişilere o iki Zava dağıtılıyor. Misal yüzde ikisi dağıtılıyor, herkese paylaştırılıyor. Siz de bu şekilde Zava kazanabiliyorsunuz. Ama tabii bunu uzun süre bekletmeniz gerekiyor. Yani çok büyük kazançlar sağlamıyor tabii ki. Küçük kazançlar bunlar. Ondan sonra buraya stake ettikten sonra sales kısmına geliyorsunuz dostlar. Buradan Oh Finance'e giriyoruz. Eğer Oh Finance hakkında da proje incelemesi isterseniz onu da yapabilirim. Instagram'dan yazarsınız bana. Buradan register diyorsunuz. Kayıt ol diyorsunuz. Kayıt olurken bunu kabul ediyorsunuz ve önümüze bizim burada validatör ve staking olacak. Biz staking'e gireceğiz. Şu an benim hesabımda Zava stake edilmediği için bu çıkmıyor. Buraya şimdi burada da şöyle bir olay var. Stake ederken sizden bir avax ücret alacak. Bunun sebebi de siz stake'e girdiğinizde bir avax ücret veriyorsunuz. Eğer ön satış Ön satışta da almazsanız o bir avax'ı size geri vermiyorlar. Ama ön satıştan alım yaparsanız, yani sizden çıkan hakkı alırsanız bir avax'ı hesabınıza geri yatırıyorlar. Bu da stake'e giren kişilerin hani katılmaları için yapılmış bir şey. Katılmayanlara ceza gibi düşünebilirsiniz dostlar. Şimdi baktığımız zaman iki buçuk gün sonra, iki, iki gün on dört saat sonra dostlar e, kayıtlar bitiyor. Bizim stake staking round'u da, yani bizim ön satıştan ne zaman alacağımız da yirmi beş Ekim'de saat akşam dokuzda, dokuzdan sabah dokuza kadar, yani on iki saatiniz var. Burada da size şunu söyleyeyim. İlk saatte çok yoğun olduğu için fee ücretleri fazla olabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Eğer siz işlem yaparken fee ücretleri fazlaysa kesinlikle işlem yapmayın. Gerek yok. on iki saatiniz var zaten. Birkaç saat bekleyebilirsiniz. bir saat, iki saat bekleyebilirsiniz ve alımınızı yapabilirsiniz. Rahat olun yani dostlar. Rahat olmanızda fayda var. Aldınız diyelim. Burada Your Allocation kısmına çıkacak ve burada ne zaman açılacağı yazacak dostlar. Zaten çok uzun sürmüyor. iki gün, üç gün içerisinde açılıyor. O yüzden rahat olabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de aşağıda. Bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın.